İyi günler. 12 Mayıs 2024 Kocaeli İzmit'teyiz. Çanakkale'den 2016 X-Trail aracımız geldi. Aracımıza cam, ayna, sunroof modül montajı yaptık. Şu an aracımızın kapıları kilitli. Çünkü aynalar kapalı. Biz araca binmeden sıcak havalarda camları açmak istediğimizde gördüğünüz gibi aç kapı aç yaptığımızda arabanın dört camı açılıyor. Yine aynı şekilde kapıyı kilitlediğimizde dört cam ve kapılar otomatik kilitleniyor. Evet, kumandamızda sunroof'u da dört kere açma düğmesine bastığımız zaman açabiliyoruz. Kapıyı açtık, aynalarımız açıldı ve araca bindik, aracımızı çalıştırıyoruz. Normalde X-Trail'lerde sadece şoför camı tek dokunuşla açılır gördüğünüz gibi. Ama biz modülü taktığımız andan itibaren ön sağ, arka sağ, arka sol cam ve araç sahibimiz de görünüyor. Tek dokunuşla açılıp kapanıyor ve kendi düğmesinden de tabii ki. Yani ön sağda oturan kendi düğmesinden, arka camlarda, arka kapılarda oturanlar da kendi düğmelerinden camları açıp kapatabiliyor. Ve biz arabadan indiğimizde, kapıyı kilitlediğimizde tüm camlar, ayna, sunroof açılıp kapanıyor. Bir de camları havalandırma modunda bırakabiliyoruz. Ona da kumandadan aç kapa aç kapa yaptığımızda, aç kapa aç yaptığımızda gördüğünüz gibi şimdi camlar birer parmak aralık aldı. Araç havalandırma modunda, kapılar kilitli tabii ki. Bunu bir kere daha yapabiliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu an 4 cam ikişer parmak aralı, kapılar kilitli çünkü aynamız zaten kapalı. Bunu komple indirebiliyoruz. Ve biz kapıyı kilitledik. Camları da komple kapatmış olduk. Evet, cihaz bu şekilde. Evet, şu an gördüğünüz gibi sunroof'u açıyorum. 4 kere açmaya bastım. Sunroof otomatikman açılıyor. Alt perde açıldı. Şimdi de cam tavan açılacak. İkinci bir enerji. Evet, gördüğünüz gibi sunroof'umuz da kumandadan açılıyor, kapanıyor. Her şey kumandamız ve parmaklarımızın ucunda. Evet, araç sahibimize hem aracı hem de cam ayna sunroof modülü hayırlı olsun diliyoruz. Yolu Çanakkale, hayırlı yolculuklar.